Dünyada göçmenlerin yüzde altmış dördünden fazlası ki o bazı hesaplamalara göre yüzde seksenin üzerine çıkıyor. Göçmenler batılı ülkelerde yaşıyor. Zengin ülkelerde. Yani ben şu an göçmen olmak istesem herhalde fakir bir ülkeye gitmem. Mümkün olunca zengin bir ülkeye gitmeye çalışırım. Şu an Birleşik Arap Emirlikleri, Kuveyt, Katar gibi ülkelerin nüfusunun yüzde sekseni göçmen. Ama göçmen, mülteci değil. İyi para almak için oraya gidiyorsun, çalışıyorsun, işte yabancı işçi olarak, misafir işçi olarak falan. O ülkede mutlu, siz de mutlusunuz. Mesela bizim Türklerin Almanya'ya gidişini düşünün. Çalışan işçiler mutluydu, daha iyi paralar aldılar, evler aldılar, arabalar aldılar, çocuklarını okuttular. Türkiye mutluydu çünkü oradan döviz geliyordu. E gittikleri ülkede mutluydu çünkü onların emeği üzerinden bir kalkınma sağlıyorlardı. Ama mültecilik genelde yük olarak görülür, ahlaki bir sorumluluk olarak görülür. Mülteci sayıları son on senede anormal arttı. Yani bu sayılar aslında böyle yedi milyon, on milyon, on beş milyon civarındaydı. Şu an minimum kırk beş milyondan söz ediyoruz. E bu insanları ülkenize aldığınızda bir bir kere siyasi risk üstlenmiş oluyorsunuz. İki, bu insanların maaş ödemeniz gerekiyor. Almanya son yedi yılda Suriyelilere iki yüz bin vatandaşlık vermiş. Çok şaşırdım. iki yüz bin vatandaşlık Almanya veriyor. Ama sonra sistem açık. Almanya mültecilik veriyor, biz vermiyoruz biliyorsunuz. Mültecilik verdiğinizde mülteci olana para ödemeniz gerekiyor. Aylık onun yaşamını idame ettirecek bir para vermeniz gerekiyor. Ev veriyorsunuz vesaire vesaire. O zaman diyor ki ya mülteci olarak tutacağım bu nasıl olsa gitmeyecek.
Hı hı.
Vatandaşlık vereyim, çalışsın, vergisini ödesin. Ben de kazanayım, o da kazansın. Sistem biraz oraya doğru gidiyor. Dolayısıyla mülteciler genelde bir yük algısı olarak var. Onun için de mültecilerin sadece yüzde yirmisi gelişmiş ülkelere gidebiliyor. Geri kalan yüzde sekseni bizim gibi ülkelerde, komşu ülkelerde kalıyor.
Bizde de konu mülteciler olduğu için belki barındırdığımız göçmen nüfusu içinde mültecilerin çok sayıda olması e, dolayısıyla da Türkiye'de bu konuda e, oldukça endişeli ülkelerden. elli küsur ülkede yapılan bir araştırmanın sonucunda hani olumlu bir katkı alabilir miyiz biz bu göçmenlerden dendiğinde Türkiye çok negatif bir seviyede, üstelik endişe e, düzeyi de çok çok yüksek seviyede. İşte bu e, Şili, Kolombiya, Peru gibi Güney Amerika ülkeleriyle daha benzer e, durumda bir e, göçmen ya da yabancı bakış açısı var ülkemizde.